Bu gece çok soğuktu. Dondum.
Öf, sorma ya, sıkıldım ben de. Battaniye vermediler mi lan size?
Ne battaniyesi ya? Dalga mı geçiyorsun? Parkalarla nöbet tutuyoruz işte. Ne oluyor lan?
La dondum la, çok soğuk ha.
Ne oluyor lan?
Ulan! Ne oluyor?
Ulan işe bak be.
Köpek sürüyü uyarır şimdi.
Biri öldürmüş bunu. Kampa saldırı var.
Sis bombaları.
İki baraka daha var komutanım. Cemal'in kaldığı büyük barakayı en sona bırakmak lazım ki destek gelmesin.
Celil çok dikkatli olalım. Adam örgütün bir numarası. İyi korunuyor.
Ya aga bunlarda bir numara yok ya.
Doktor hafife alma. İş ciddi. Tamam mı? Siz burada bekleyin.
Tamam aga.
Buraya geliyorlar.
Hı? Lan!
Cemal arkadaş cevap ver.
Devam et Heval.
İstihbarat geldi. TC'nin Sungurlar timi sınırdan sızıp kampa saldıracakmış.
Allah! Heh. Allah sizin cezanızı versin ha. Ulan böyle bir şey var da şimdi haber veriyorsunuz lan. Allah'ım yarabbim ya.
Dostlar operasyonu engellemeye çalışmış ama başaramamışlar.
Tamam lan tamam. Siz İran devletine haber verin. TC ordusu sınırınıza girdi diye. Biz de buradan hemen çıkıyoruz. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ana basıldık lan.
Aga yakalandık, açıktayız.
Ateş serbest. Cemal hariç hepsini indirin. Dur! Dur lan!
Dur lan. Dur ateş etmeyin tamam. Teslim oluyorum.
Celil.
Ateş etme. Ateş etme. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum.
Yat!
Siz Türk askeri misiniz?
Bak sen. Aferin lan, bu ne zeka. Yat!
Ameliyatlıyım. Ameliyatlıyım ben. Tedavi görüyorum.
Daha iyi ya. Tamam lan. Sen Cemal'sin. Aynı zamanda tam bir malsın.
Doktor!
Ne haber Cemal? Ha? Ben Astsubay Celil. Sen kordon de. Yo yo. Sen tabutçu de. Bu sana daha çok uyar.
Beni infaz mı edeceksiniz ha?
Henüz o şerefe nail olmadın Çiyan.
Ah! Ah! Vurma! Vurma, vurma!
Konuş lan. Benim damarıma basma. Otomatik yumruk atma mekanizmam devreye girerse şaftın kayar ha.
Celil, hemen çıkalım. Bizim sınıra geçip Sikorsky'nin ineceği noktaya gidelim.
Emredersiniz komutanım. Kalk lan.
Nereye götürüyorsun beni?
Hatıra fotoğrafı çektirmeye gidiyoruz. Yürü.